Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz Discord sunucumda sürekli çekilişler yapıyorum. Siz de katılmak isterseniz Discord sunucumun bağlantısı açıklamada. Bol şans. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben AYKURİ. Bugün neredeyiz? Skins VIP'deyiz ve güzel bir kasa açımı yapacağız. Kasa açımına geçmeden önce eğer siz de burada gelip kasa açmak isterseniz burada use code bölümünden veya deposit kısmından gelip küçük harflerle AYKURİ kodunu kullanırsınız veya açıklama ve sabit yorumda linkler de var. Aynı şekilde 0.80 cent bakiye, 1 dolardan 50 dolara kadar %10, 50 dolardan 500 dolara kadar %20 yükleme bonusunuzu alabilirsiniz. Ayrıca sitede bir tane çekilişimiz bulunmakta. Size bu çekilişi göstereyim. Buraya gelip AYKURİ yazarak veya açıklamadaki ve sabit yorumdaki linkleri bırakacağım. Oradan direkt çekilişe gelebilirsiniz. 5 kişinin katılabildiği bir çekiliş, %20 şansınız olacak. 10 dolar yüklemeniz yeterli. 11 dolar yazıyor ama bonusla beraber sayılıyor. 10 dolar yüklemeniz yeterli. Bu çekilişe katılabiliyorsunuz. %20 şansınız olduğunuzda bilin. Ayrıca burada sitenin bize sunmuş olduğu check-in kısmı var. Bu check-in kısmından da gelip her gün bunları alabiliyorsunuz. Her hafta yenileniyor burası ve haftada 1,5 dolar artı 7 günün hiçbirini de kaçırmazsanız bu Mystery Gift'i açabiliyorsunuz. 2 gün kaçırdığım için mesela ben bu Mystery Gift'i açamıyorum. Free coin kısmı var. Bu free coin'leri gelip istediğiniz gibi alabiliyorsunuz. Ayrıca buradaki eğer 10 dolar yatırdığınız dolar diyelim, o 2 dolarıyla mesela bu free case bir normal bir kasa gibi. Free case olmasının sebebi bildiğiniz 2 dolar yatırdığınız zaman açabildiğiniz bir kasa gibi düşünmeniz lazım bunu. Her gün açabildiğiniz bir kasa değil ama 2 dolar yatırdığınız zaman o gün açabildiğiniz bir kasa olarak düşünmeniz lazım. İçinden çıkabilecekler şeyler görüyorsunuz. Ayrıca aynı şekilde bu 5 dolarlık bir tane daha var. Bu 5 dolarlık kasada aynı şekilde 5 dolar yatırdığınız zaman bu kasayı açabiliyorsunuz. Ayrıyeten o yatırdığınız 5 dolarla ayrıyeten kasa açıyorsunuz. Bedava olarak da bu kasayı açabiliyorsunuz. Mesela burada follow page diyor. Twitter sayfasına yönlendiriyor. Orayı takip ediyorsunuz. İçinden çıkabilecekleri görüyorsunuz. Gerçekten güzel, değerli, hoş skinler var. Ayrıyeten benim mesela çekilişime de katıldınız diyelim. Benim kodumu kullandınız. Çekilişe katıldınız. Hem 10 doların üzerine 1 dolar ekstra bakiye alıyorsunuz. Ayrıyeten bu iki kasayı açabiliyorsunuz. Ayrıyeten bir de benim çekilişime katılabiliyorsunuz. Bunları da söylemiş olayım. Şimdi ne yapalım? Valla burada Creator kasalarında hoşuma giden kim kasadan çıkardık? Watchman. Şu kasaları bir denemek istiyorum. SL Gian'dan başlayalım. Şöyle 5'li açarsam 1005 dolar ödüyor. 276 dolar bakiyemiz var. İçinden çıkabilecekleri görüyorsunuz. Bir tane açtım. Şimdi Kumicho Dragon, Nightmare. Belki onlar para eder. 28 dolar aldık. Tamam, fena değil. 3 arttayız en azından. Bir tane daha açıyorum. Nightmare geldi. Yok, gerisi para etmiyor. Bu da iyisi gelirse para eder sadece. Bu da 857 12 16 yok. Bundan çıkalım.
Mike FPS diye bir kanal. Arkadaş bakalım şimdi içinden çıkabilecekleri görüyorsunuz bunda da. Aynı şekilde bundan da 5 olarak açacağım. Az çok birbirine benzer itemler. Aynı fiyatlarda farklı itemler, birbirine benzer kasalar oluşturulmuş. Zaten 16 dolarlık bir kasa. Bir tane daha açıyorum. Evet, burada bir tane UMP'miz var ama gerisi çok iyi değil. Kaç? 16.75 çıkıyorum bundan da. Güzel gelmedi. Ve man kasası vardı burada. 5 olarak içinden çıkabilecekleri yine görüyorsunuz. 5 man kasasını biz az önce açmadık mı? Biz az önce hangi kasayı açtık? Yok. 5 manı açmadık. Açıyorum. Yok, burada hiçbir item para etmiyor. Hatta bayağı bir zarardayız. 10.99. WoW'ya geçelim. 5 olarak aynı şekilde göndereceğim. İçinden çıkabilecekleri de görüyorsunuz. Oo, Mega Endüstri geldi. 50 dolar aldık. Çok güzel. İki katı kârdayız. Minimal veri 45 dolarmış. Güzel. Şimdi bundan bir tane daha açayım bari. Decimator geldi. Güzel gelirse para edebilir. 22.74. En azından çok zararı sokmadı diyelim. Buradan 5 dolar aldık. Focal Leo kasası 5 dolar. İçindeki çıkabilecekleri görüyorsunuz. Açtım. Valla güzel bir şey yok burada. 6.56 harbi çok kötü geldi. Poco Leo'dan bu eleman bu para etmiyor. Bu da etmiyor. Vallahi burada para eden hiçbir şey yok. 14 19 kötü oldu. Buradan geçiyorum. Bundan açmıştık. Cut VCM'e geçiyorum. 5 olarak açacağım. Bir şey gelmedi. Bayağı kötü geldi. Hatta kötü geldiğini söyleyebilirim. Bir tane daha açacağım. Oo, Neon Revelation geldi. Bu çok güzel para edebilir. Abi, Neon Revelation değil mi? Evet. Ha, Neon Revelation 16 dolar mı cidden mi? Bu kadar ucuz mu? 22.97. Çıkıyorum. Buraya geliyorum. CSGO Lucas hangisini açmıştık? CSGO'dan açalım. Şöyle 5 olarak açacağım. İçinden çıkabilecekleri görüyorsunuz.
Evet, çok kötü geldi. Şanslı gidemiyoruz ya. Bir tane Mechandister çıkardık. Onun haricinde bir şey çıkaramadık. Ortadaki skin para ediyor. Kaç dolar ediyormuş? 36 dolar. Burada 54 dolar aldık ve güzel bir kar aldık. Bundan bir tane daha açmak istiyorum. Ice Cold geldi ama para etmiyor çok fazla. Bakayım ne gelmiş? 12.98 FN'si gelmiş. Evet, 16.33. Geri çıkalım. Burada şimdi crack bundan açtık herhalde. Crack bundan açalım. Creator şimdi 25 dolar, buna da aynı şekilde. Hepsinin fiyatları aynı zaten. Açıyorum. Açık da benzer şans oranlarıyla benzer itemler. Sadece farklı itemler var kasaların içlerinde. 10.45. Oo, tut, bu güzel ama iyisi gelirse, kötüsü gelirse para etmiyor. Oo tamam, Star Trek Field Tested 51 dolar aldık. Buradan da güzel. Bir son bir tane daha açacağım buradan. Evet. Evet, burada da 3.27. Geri geliyorum. Şurada baktığım zaman Nashito'ya geçelim. Şundan 5 dolara geçeceğim. İçinden çıkabilecekleri görüyorsunuz. Para eden bir şey yok. Ne burada para ediyor biraz da. Şunun FN'si gelmiş. Yok harbi burası çok kötü geldi. Buradan kurtardığımız yok. Aynen öyle 7.65 bayağı kötü geldi. Son Mishi'ye de bakalım. 25 dolar aynı şekilde vereceğiz. İçine çıkabilecekleri görüyorsunuz. Güzel. Bir tane daha açıyorum. Güzel dedim, kötü. Bu da bayağı kötü geldi. Sen de hadi bakayım 100 dolara kadar senden açacağım. Belki güzel bir şey alabiliriz. Gelmedi. Çöp gibi geldi. Satalım. Son bir kere açacağım zaten senden. 100 doların altına düştük. Yok abi, güzel bir şey çıkaramadık bugün ya. Güzel şeyler çıkardığımız oldu ama çoğunlukla zarar diyebilirim. Ya bilmiyorum. Vallahi şans oranları da çok kötü değil ama işte çıkma şans. Tamamen şansınıza bağlı bir şey. O mesela tek bir tane açtığınız zaman o mekanisir geldiği zaman 5 dolara çok güzel 40 dolarlık kar oluyor. Ama yapacak bir şey yok. Videoda böyle bir video oldu. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Dediğim bonusları almak, çekilişe katılmak isterseniz de benim linkimden gelip kodumu kullanabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.